Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biraz oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna en son güncellemeler geldi. İşte Stu falan geldi. Ben alamadım. Çünkü ben dokuz bin yüz kupayım. on bin kupa değilim yani dokuz bin yüz on üç kupayım. Bir de arkadaşlar güç ligi ve benzeri falan bir, bilmiyorum ne kadar. Bir de güç ligi falan gelmiş galiba. Arkadaşlar bir de bugün e, dün hesabımı Supercell I D'ye bağladım. Yani arkadaşlar artık kutu açılımı videoları da gelecek. Ama ne zaman geleceğini bilmiyorum. Bugün bir tane yan hesap açacağım arkadaşlar. Oradan bol kutu biriktireceğim yani. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. He. Bir tane takım buldum. Tamam. Bir tane daha bulayım. Heh, iyi abi. Buldum mu? Buldum, tamam. Başlayalım ya. Hadi cool. Başla. Heh. Ya soygun. Kırmızı takım başlıyor. Öyle kafamıza göre takılak ya. Ben burada Nani'yi mi seçsem arkadaşlar? Penny'nin gücü kaçtı? Bilmiyorum o kadar. Ya geldi o Penny'yi seçmez mi? Of abi ya. Ya çık ya. Ya arkadaşlar böyle şeyler çok gıcık oluyor. Çünkü daha yeni güncelleme geldiğinden dolayı altyapısı daha şey olmadı oyunun. O yüzden ben böyle şeyler çok gıcık oluyorum ya. Soygun güzeldi. Ha biz başlıyoruz. Kırmızılar başlıyor değil mi? Ben aldı seçtim ya diyor sekiz biti. Kimi seçeceğim? Hayır seç.
Sıra bizde. O da Penny'i seçti. O da Bo'yu seçti ve başlıyoruz. Oha! Adamlar Leon var ya. İşimiz bayağı bir sıkıntı o zaman. Kaybetme ihtimalimiz yüzde altmış. Kazanma ihtimalimiz de yüzde kırk. Çünkü adamlarda Leon var. Arkadaşlar taşındığımızdan dolayı bu aralar çok video atamadım arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Bu cumartesi taşınacağımızdan dolayı çok video atamadım arkadaşlar. O yüzden hiç, yani kusura bakmazsanız çok sevinirim. Allah rızası için alalım ya. Ya bir tane civata istiyorum. Bir tane civata neye çok görüyorsunuz? Kardeşler. Lan almayın da açık da bizi civata gelsin. Arkadaşlar var ya sırf Leon. Allah'ın Allah Leon var diye var ya adamlar muhteşem ilerliyor. Beraber bitti, adamlar zaten içimizden geçtiler. Adamlar ilk tur direkt içimizden geçtiler. Baksanıza adamlardaki civataya bak. Adamlar galiba yirmi saniyede galiba on on beş tane civata yapacaklar. Bizim şu anda daha dört tane daha civata ihtiyacımız var. Gel sen buraya. Köfte. Köfte ekmek. Al, alın. Ya. Lanet. Hadi lan. Hadi be mübarekler. Ya Allah kahretsin ya. onuncu seviye bir de ya. Ama sonra sıra size de gelecek. Oha. Ya kardeşim bu ne biçim bir iş ya. Bu ne biçim bir iş ki. Sesim çok kötü. Ezan çok hasardan kurtardık. yüzde otuz dört hasarımız. Ben şöyle bir ultimi kullanayım da ne olur ne olur ne olmaz. Toplayın beyler, vallahi ne varsa toplayın gitsin ya. Lan bir git lan Leon. Leon'u yerine koy. Aa, ay. Aa, sonraki kuşatma bizde. Ayva yiyin. Hmm. Tamam. Oo, mis mis içimin yağları yesin. Lan!
Fuck. Adamlarda sırf lan var. Lan az önce ben dalga geçiyordum adamlarla. Adamlar da şimdi bizimle dalga geçiyor. Bu ne biçim işte arkadaşlar, hiç anlayamadım. Az önce ben dalga geçiyordum yani adamlarla. Vallahi az önce oh mis mis falan diyordum. Şimdi adamlar da beni aşağıladı. Arkadaşlar ezan okunuyor, o yüzden video durdurmak zorundayım. Yani o yüzden video durduracağım. Arkadaşlar bu maçı da kaybettik. Ya ben arkadaşlar video bitireyim ya. Zaten taşınacağımızdan dolayı yani o kadar uzun video çekemem. Ha bari şu kutuyu açalım. İnşallah içine güzel bir şey çıkar abi. Of. Bundan da bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve videoda like atın. Görüşürüz.